Normal drone uçuşlarını yaklaşık iki bin on yedi yılından beri yapıyorum. Spark, Mavic Air, Mavic Air iki, Air üç S, Avata derken elimizde Antigravity A bir var ve bunların hepsini şöyle bir kenarıya koyduktan sonra Antigravity A bir bu drone dünyamı, drone'a bakış açımı tamamen değiştirdi. Ben dronlarla normal bir kadraj açısından çekim yaparken Antigravity A bir ile artık bir kadrajda ya şurayı da çekseydim, ya şurası da vardı, aslında alt tarafta şöyle bir kadrajım vardı, orası çok iyiydi ama orayı yakalayamadım olgularını, sorularını tamamen gideriyor. O kadar farklı bir drone ki dedikoduları yayılmaya başladıktan sonra tekele sahip olan firma bununla da ilgili peş peşe sızıntı haberleri sunmuştu. Insta üç yüz altmış ondan daha önce drone'u piyasaya sürmeyi başardı ve kullanıcılara bunu duyurdu. Şunu kafanızdan çıkarın. Her şeyi üç yüz altmış derece göreceğim ve insanlara montajda da üç yüz altmış derece şeklinde vereceğim. Hayır arkadaşlar. Siz artık Antigravity A bir drone'u kullandıktan sonra, çekimlerinizi bitirdikten sonra editör programının içine giriyorsunuz ve hangi alanı görmek istiyorsanız yüz seksen derecelik bir görüş açısı mı, doksan derecelik bir dikey açı mı, bunu montajlayıp bu görüntüyü kullanabilirsiniz.